Merhaba sevgili Başaklar. Dolunay kazançlarınız dışında sürpriz bir gelir ve maddi kaynakla sizi karşılaştırabilir. Ortaklıklarınız ve eşinizden gelebilecek maddi destekler yanı sıra uygun şartlarda bir kredi alabilir, prim, ikramiye, nafaka, miras gibi konularda gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcundaki Ay sıfır beş ellide Terazi burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak, Dolunay'la beraber ay tutulması meydana gelecek. Dolunaylar gizli olan konuların ortaya çıktığı, önemli farkındalıklar kazandığımız zamanlardır. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerimizin sonuçları görünür hale gelebilir. Sabırsız, heyecanlı ve huzursuz hissedebiliriz. Çabuk tepki gösterip öfkelenebileceğimiz bir gündeyiz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerde daha dengeli ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür'le karşıt, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Kökü geçmişe dayanan bazı ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi veya hukuksal konularla ilgili gizli bilgiler ortaya çıkabilir. Yaşanabilecek iletişim sorunları ve anlaşmazlıklara karşı temkinli olmalıyız.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz